Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3 Mart Çarşamba günü akşam 10.30 sularındayız. Dolar TL analizine ve diğer emtia ve paritelerle beraber arkadaşlar burada Bitcoin'i yine günlük bazda değerlendireceğiz. Dünkü söylediğimiz notlara hemen bakarsak dolardaki dünkü hareket düzeltmeymiş. Yarın ne olacak şimdi diye sizlere bak yazmıştık arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz mu diye not düşmüştük ve videonun sonunda da şunları söylemiştik. Hemen açalım. Videonun sonuna gelelim.
Bunu da gösterelim ve burada da artık videoyu
Evet. Evet, videonun sonunda şunları söylemiştik arkadaşlar. Dolar TL'de düzeltme beklentimiz gerçekleşti. Düşüş trendi tehlikesi, yani bugün dediği aslında arkadaşlar dündü. Gerçekleşmedi ve düzeltme bitirdi. Yolumuza devam ediyoruz demiştik. Koşul, bu yolumuza devam etmemiz için koşulumuz 7.36 üzerinde kaldıkça yolumuza devam ederiz yazmıştık arkadaşlar. Destek dirençleri verdikten sonra da videomuzu tamamlamıştık. Şimdi bugüne dönersek, bugüne baktığımızda şu an 7.46.5'lardayız arkadaşlar. Önemli bir direnç olan 7.45'lerin üzerinde bir kapanış yaparsak eğer yeni hedefimize doğru ben yol alacağımızı düşünüyorum. Bunun da birazdan detaylarına gireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şurada bir hareket başlamıştı. 6.88, 8 yıllık bir desteğimiz var demiştik. Şöyle birazcık geri çekilelim. Gördüğünüz gibi şurada bir tane ortalamamız vardı. O ortalama bize destek olmuştu 8 yıllık ve sonrasında da oradan yukarı doğru gitmeye başlamıştık ve alçalan takoz formasyonunda yukarı doğru kırmış duruma geçmiştik ve şunu atladık arkadaşlar, aslında şu takozun yüksekliği kadar teoride yukarı gitme potansiyelimiz vardır ve teoride bunu da buraya koyduğumuzda 7.95 seviyesi orta ve uzun vadede yine karşımıza çıkabilecek noktalar ama bunlar bugünden yarına olacak şeyler olmayabilir. En azından belki birkaç haftadan birkaç aya kadar sürecek bir dönemi kapsıyor diyelim. Ve burada harekette arkadaşlar, buradaki harekete baktığımızda dediğimiz gibi şöyle gösterelim. Bakın burası yükseliş hareketi, burası onun düzeltmesi. Düzeltmesinden sonra da düşüş trendine girmedik demiştik ve yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki durağımız aslında arkadaşlar bakalım neresi olabilir diye sizlerle beraber bakacağız. Direnç noktalarımızı da sizlerle beraber tek tek test edeceğiz. Evet, 7.22 seviyesine kadar düşsek de buradan toparlanmayı başarmıştık ve arkadaşlar ilk hedefimiz 7.52, sonrasında da 7.55, 7.58 bölgesine doğru bir hareket olması mümkün gözüküyor. Teknik analiz açısından değerlendirdiğimizde önemli bir nokta. Ayrıca bizim tepeden de gelen Şöyle tepeden dibe doğru çektiğimizde bir Fibonacci direncimiz vardı. Burası da 7.55 gözüküyor. Yani biz 7.55 7.58 bölgesine doğru bir harekete doğru hazırlık yapıyoruz. Burada 7.50 seviyesi hem psikolojik olarak hem de şöyle temizleyeyim. Bakın daha öncesinde de yine üzerinde bir kapanış yapamamıştık. O seviyenin üzerinde kapanış yaparsak aslında neye dönmüş oluyor? Bakın burada ikili tepe var. Şurada bir dip var. Hop burada bir tane ufak bir fincan oluştu. Büyük resme bakarsak bakın burada bir tane fincan. Hop kulbu ve yukarı doğru kırarsak burada daha da üst noktalara gidebiliriz. En azından şu kulp yüksekliği kadar eğer yukarı doğru 7.50'ler kırılırsa kulp yüksekliğini baz alırsak onun kadar yukarı gidersek formasyon gereği illa olacak diye bir şey yok ama bakın burada formasyon gereği yine 7.80'lere doğru bir hareket potansiyelini bizlere gösteriyor. Yine Fibo olarak baktığımızda da orada bir direnç var mı? Evet, burada da 7.73 bölgesinde Fibo direncini varsayabiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar 7.50 bölgesinin üzerinde bir kapanış bizleri orta vadede 7.75-7.80 bölgesine doğru götürebilir diye düşünüyorum. Tabi arada da 7.58 7.55 arasında bir direnç olduğunu şu bölgeyi size işaretleyelim. Bakalım oraya doğru hareket edecek miyiz? Oraya doğru hareket etmemizin ilk koşulu arkadaşlar burada 7.46 üzerinde bir kapanış yapmak diye düşünüyorum ben. Yolumuza devam ediyoruz dediğimiz gibi ve burada da arkadaşlar koşulumuzu birazdan yazacağım. Ve kabaca orada da bir bakarsak belli başlı iki noktadan bakacağım. 7.43 burada gözüküyor. Burada da bakarsak harekete burada tabii bir şey gözükmüyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz şöyle bir baz alabiliriz. Şunu da yapayım. Ondan sonrasında söyleyeceğim. Evet arkadaşlar biz 7.43 üzerinde kaldıkça yükseliş trendimize devam ederiz diye düşünüyorum net bir şekilde. Bunu özet kısmımıza da artık yazabiliriz. Evet, dolar TL'de yükseliş trendi devam ediyor. 7.45 46 diyelim pardon. 7.46 üzerinde kapanış bizi daha üst noktalara taşıyabilir. Parantez içinde 7.52, 7.55, 7.58 noktaları diye yazalım. Ve koşul ne? Yükseliş trendimizin devamı için 7.42,5 diyelim biz arkadaşlar. Üzerinde kalmak.
Destek noktaları ne? Destek noktalarında 7.42 var, 7.36 var, 7.32 var arkadaşlar destek noktalarında. Dirençte ne var? 7.50 var arkadaşlar psikolojik. 7.52 var, 7.55 var, 7.58 var diye ben size yazmak istiyorum. Bunu da arkadaşlar yine şöyle koyup karşınıza kaydedelim ve dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi de muhtemelen yükselmiştir. Evet, burada da bir yükseliş var. Amerikan faizlerinde bir yükselme haberi aldım ben. Bir saat öncesinde denk geldi. Yayına yapmadan önce 7.45'lerin altında geziniyorken, yayına hazırlık yaparken veya altın analizi yaparken daha üst noktalara çıkmış durumda. Dolayısıyla Euro USD'nin de birazcık gevşemesi gerekiyor. Evet, o da öyle gözüküyor gerçekten. Euro Türk Lirası'nın yine yükseliş tarafında olması gerekiyor ama dolar kadar iyi olmaması gerekiyor. Evet, dolar kadar iyi değil ama yoluna devam ediyor. Ve burada da 8.97, 8.98 üzerinde kaldıkça yoluna devam edecekmiş gibi geldi bana. Sterlin tarafına baktığımızda da arkadaşlar burada da yine Euro gibi yoluna devam ediyor. 10.35 üzerinde kaldıkça yoluna devam eder diye ben düşünüyorum. Dolar tarafına geri dönelim. Özeti gösterelim ve artık burada dolar takipçileri için artık videoyu tamamlayalım. Şimdi borsa ve Ethereum tarafına geçeceğiz. Borsa grafiğini açtığımızda arkadaşlar burada halen yükseliş trendi devam ediyor ve hedefimizin 154.700'ler olduğundan bahsetmiştik birkaç gün öncesinde. 149.500 seviyesinden yükseliş trendine girmiştik, teyitlenmişti ve 154.700 seviyesinde bir hedef koymuştuk. O hedefe geldik, hatta üzerine de geldik ama tutunamadık. Gördüğünüz gibi yine 153.000'lere geriledik. Yarın 152.500 seviyesi ve 154.000 seviyesi arasında bir bölgeye sıkıştık. 152.000 altına geçersek düşüş trendine gireriz. 154.700'lerin üzerine çıkarsak o zaman da 158.000'lere doğru yol alacağımızı ben düşünüyorum. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Halen yükseliş trendi devam ediyor diyebiliriz. Borsa tarafında 5 saatlik bazda bir bozulma var. O hoşuma gitmedi arkadaşlar. Burada destek noktamız 152.500'ler yine 5 saatlik bazda. Peki Bitcoin'e bakalım. Bitcoin tarafına baktığımızda günlük bazdaki harekete baktığımızda arkadaşlar düşüş trendine girme ihtimalimiz vardı. Bir dün düzeltmesini yaptık, tekrardan toparlamıştık ve burada önemli olan arkadaşlar pardon, nereye açtık arkadaşlar, hemen düzelteceğim. Bitcoin tarafını açıyoruz. Evet. BTC, USD dolar grafiği kalmış, ne alakaysa.
Kusura bakmayın, şimdi düzeltelim. Evet, burada arkadaşlar dün bir düzeltme hareketi gelmişti ve sonrasında toparlanma gelmişti. Ama şu kritik seviye 50.500-51.000 bölgesi bizim için halen önemini koruyor. Eğer o bölgeyi aşarsak yeniden arkadaşlar burada Bitcoin tarafında hemen söyleyeceğim. 52.500, hatta iyi durumda da 55.000'ler var ama 55.000'ler biraz ciddi direnç. Yoluna devam ediyor. Dün bir düzeltme yaptı. 47.500'lerin önemini anlatmıştık. 5 saatlik grafikte de baktığımızda yine burada bir miktar düzeltme yapıyor arkadaşlar. Bu da gayet doğaldır. 49.500'lere geldikten sonra yine bakalım yoluna şu şekilde devam edecek mi? Onu sizlerle beraber izleyeceğiz. Burada yine önemli destek 49.500 hem günlük bazda hem 5 saatlik bazda. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. 50.500'lerin üzerinde çıkarsak da çok rahatlayacaktır Bitcoin tarafı. Ethereum'a da baktığımızda yine aynı grafik var. Dün düzeltmesini yaptı ve yoluna devam ediyor. Burada yine 1630'lara doğru bir hareket oluşabilir. Yine orada bir direnç var. Onun üzerinde 1750, hatta daha üst noktalarda da 1920'lerde çok ciddi bir direnç olduğunu sizlere aktarabiliriz arkadaşlar. Evet, biz burada videoyu tamamlıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Ve şimdi tekrardan dolar tarafına dönüp videomuzu tamamlayalım diyelim arkadaşlar. Özeti de şöyle karşınıza koyalım. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.